Bu bölümde Odium Studio ekibiyle oyunların geleceğini ve Türkçe dublajın oyuncular için neden bu kadar önemli hale geldiğini, ayrıca oyun sektörünün nereye gittiğini, Türk oyun topluluğunun bu yolculuktaki yerini ve gelecekte bizi nelerin beklediğini birlikte tartıştık. Videoya geçmeden önce kanalıma destek olmak için abone olup like ve yorum atabilirsiniz. Ayrıca katıl üyeliği alarak katılı özel içeriklere erişebilir ve daha pek çok özellikten yararlanabilir. Açtığımız oyun sunucuları, yapacağımız oyunlar ve etkinliklere öncelikli erişim hakkına sahip olabilirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim.
Ben Doğukan, yirmi iki yaşındayım. Odium'da proje yönetmenliği yapıyorum. Aynı zamanda da seslendirme yapıyorum.
Ben Efe, on sekiz yaşındayım. Yine aynı şekilde Odium'da proje yönetmenliği ve seslendirmenlik yapıyorum.
Ben Berke, yirmi yaşındayım. Odium'da proje yönetmenliği yapıyorum. Oyunlardaki mix mastering'i ben yapıyorum. Bir de seslendirme yapıyorum.
Ben Hasan, yirmi üç yaşındayım. Odium'un developer'ıyım. Aynı zamanda hem proje yönetmeni. Projelerle genel olarak hem ilgilenirken bir yandan da oyunların içini açmakla ve e, son hale getirmekle uğraşıyorum diyebilirim.
Yani en son senden çıkıyor her şey. Güzel. Kaç kişilik bir ekiptiniz bu arada siz toplam?
Abi nereden baksan toplam yirmi otuz vardır herhalde. Seslendirmenlerin hepsini sayacak olursak.
Saymadık, çok fazla seslendirmen olduğu için.
Evet, seslendirmenlerin sayısı çok fazla ama teknik açıdan yani proje yönetmeni, çevirmen ve e, developer açısından kadro herhalde bir maksimum yedi kişiyle sekiz kişiyle falan sınırlıdır.
Kemik kadro sekiz kişi falan o zaman. Peki ben size şey soracağım.
Evet.
Şimdi siz bir oyunda Türkçe dublaj yapacaksınız ve bunun bir kararını alıyorsunuz veya o oyun firmasına, oyun stüdyosuna ulaşıyorsunuz. Doğru mu anlatıyorum bilmiyorum ama. Peki
Çoğunlukla evet.
Evet,
bu şekilde ilerliyor. Oyun stüdyosuna ulaşmanız zor oluyor mu? Çünkü triple A oyunlar genelde bin kişinin elinden çıktığı, herkesin herkese bir şeyler anlatıp kimsenin hiçbir şey anlamadığı stüdyolar olduğu için tırnak içinde. Ulaşmanız zor oluyor mu? Yoksa indie oyunlarla daha kolay mı çalışıyorsunuz?
Genellikle oyun yapacağımız zaman yapımcısının mailine ulaşmaya çalışıyoruz. Mailine cevap alırsak bu şekilde bir iletişim kurabiliyoruz. Eğer mailinden cevap alamazsak bu sefer yapımcısının sosyal medya hesaplarına saldırmaya çalışıyoruz. Yani adamları olabildikçe darlamaya çalışıyoruz ama işin sonunda herhangi bir cevap alamazsak tamamen bir fan, hayran işi olarak yine de çıkarmaya çalışıyoruz yapacağımız işi.
Resmi olarak çıkmasa da fan yapımı olarak yine de çıkartıyorsunuz. Aslında
Evet.
evet.
bu güzel bir şey. Çünkü triple A oyunlarda dediğim gibi direkt yapımcıya ulaşmak neredeyse imkansız olduğu için bu şekilde daha rahat dikkat çekebilirsiniz. En azından yaptıktan sonra biz böyle bir şey yaptık şeklinde. Şu anda da zaten benim gözümde triple A oyunlar çok değerli oyunlar olamadı maalesef eskisi gibi. Indie oyunlar daha da öne çıkmaya başladı.
Hani indie oyunların kalitesi artıyor. Triple A'nin para kaybı, para kazanma hırsı artıyor. O yüzden bir an önce oyun çıkartalım diye düşünüyorlar ve ortaya çıkan oyunlarda Cyberpunk felaketi gibi oluyor yani açıkçası.
Ya son dönem oyunları artık hani insanların oyun zevkine göre değil de daha çok ne kadar pazarlayabileceklerine bakıyor oyun firmaları. O yüzden çoğu triple A oyunların ne hikayesi güzel oluyor ya da oynanış açısından ne güzelliği oluyor. Genellikle işte Cyberpunk gibi sıkıntılı oyunlar oluyor genellikle ki o oyunda zaten bir iki senede anca toparlandı. Para bile kazanamadılar mesela. Yani şu an son dönem oyunlarının hepsi sırf para için yapılan oyunlar. O yüzden hani indie yapım oyunlar genellikle bu oyunları zevkle oynayan bir de oyuncu kitlesini çok iyi tanıyan kişiler olduğu için indie yapımlara daha çok fazla önem veriliyor son dönemlerde.
Ya indie yapımların aslında bana soracak olursan belki daha da fokuslandıkları şey oyunun kalitesi oluyor. Yani içerik anlamında kalitesi. Mesela bu dedin ya para için yaptıkları oyunlar, bu A A A'ler genelde görüntü anlamında şölen sunuyorlar gibime geliyor benim. Ya bakıyorum oyunun grafiği muazzam, tamam çok güzel ama oyunun içeriğine bakıyorsun daha öncesinde ba- başka oynadığın bir oyunun şeyiyle benzer ya da ondan esinlenmiş ya da yeni bir şey yok içinde. Yeni olan tek şey grafiklerin gelişmesi.
Mesela büyük bir örnek olarak benim için özellikle hayal kırıklığı olan bir oyun. Suicide Squad Kill the Justice League oyunu mesela.
Abi evet, katılıyorum.
Ee, Rocksteady'nin elinden çıkma bir oyun. Ee, Batman Arkham serisini yap- yapan yapımcılardan ki Batman Arkham serisini yani seven bir adamım. Gerçekten çok seven bir adamım. Ama mesela ortaya çıkan işe baktığımız zaman e, aynı Doğukan'ın da dediği gibi az önce mesela Batman oyunlarına bakıyoruz. Evet, grafiksel olarak doygun, gerçekten güzel oyunlar. E, içerik olarak da bir o kadar öyle. Mesela Arkham Knight'tan örnek vereyim. Bir sürü yan görev var. Bir sürü yapılabilecek şey var. Oynananlar çok daha iyi bilecektir. Ama Suicide Squad'a baktığımızda konsept çok iyi. Grafikler evet uçuk düzeyde. Sinematikler gerçekten bir Hollywood filmini anımsatıyor. Ama baktığımız zaman içeriye git şuradan loot yap, ona sık, öyle öldür, şuna sık, şöyle öldür. Ondan sonra hadi bir boss fight yap. Sonra tekrar aynı döngüye gir. Hop bir bakmışsın oyun bitmiş mesela. Örnek olarak bunu söyleyebilirim. Nedenlerinden bir tanesi de bu. Rocksteady batırımı.
Açıkçası o, o oyunu oynamadım da benzerlik açısından yani izledim oynanışını. Nier Automata'ya çok fazla benzettim. Niye bilmiyorum o son çıkan Kill the Justice League oyununu.
Ya aslında bu e, Arkham serisi, Rocksteady'nin yaptığı Arkham serisine bakacaksak Batman hikayesi üzerine inşa edilmiş bir oyun var. Yani genel olarak oyun, e, film oyunları genelde hazır hikaye üzerine kurulduğu için biraz daha böyle hazıra kaçmak gibi oluyor. Bu konuda benim gözümde yapılmış en iyi şey Spider-Man iki oyunu, eski Spider-Man iki oyunudur. Şey anlamında sahneler, sahne kurguları anlamında benim gözümde en iyisi odur. Onun üzerine çıkan oyun var mı? İlla ki vardır ama o dönemin iki bin dörtten bahsediyorum. iki bin dört yılında yapılan e, Spider-Man iki oyunu film oyunu adında yapılan en iyi iş yapımdır bence.
Onun üzerine geri kalan hepsi benim gözümde hazıra kaçıyorlar. Hazır hikaye, hazır karakterler, hazır karakter derinliği, hazır e, sahneler. Filmdeki sahneleri animasyona çevir, koy. Geç yani. Yani bu konuda çok fazla ileriye gidemiyor. Arkham biraz daha böyle seri bir şekilde çıkıyor. Farklı oyunları da çıkıyor sürekli. Ama üzerine bir şey katamıyorlar. Ne var? Animasyon var. Tamam, okey. Filmde zaten e, sahnelerin büyük bir kısmı animasyon, görsel efekt. Oradakileri al, oraya uyarla, geç. Çok fazla bir şey katmıyor bence. Oyun dünyasına çok fazla bir şey katan bir tür değil bence film o yapımı oyunlar.
Ama ben zaten genel olarak oyunların ya da filmlerin bir diğerine uyarlanmasının hep çok kötü olduğunu düşünüyorum. Daha ortada adam akıllı düzgün bir örnek yok. Bir tek potansiyel olan bir tane vardı yaptıkları. O da The Last of Us iki idi. Onun da yani nasıl bir fiyasko olduğunu hepimiz biliyoruz.
Ya <laughs> o konuya girmek istemiyorum hani travma ya. Herkesin travması o. Şey anlamında değil. Ee, şimdi kadını ön plana çıkartan bir yapım olarak görmemek lazım aslında. Oynayan karakterin de e, kadınsılığını kullanarak ilerlemesini de ben de istemem. Ama benzeseydi bari. Hani benzeseydi bari.
Yunus balığı.
Abi yani şey yapmalarına gerek yok. Zorlamalarına gerek yok. Oyunda ne yazıyorsa script'te zaten oyunun ara sahneleri, bu klipleri film gibi zaten. Mesela ben evet ben oyunu hiç oynamadım.
Ya
Sadece yemin ediyorum bir tane kanal var ya böyle bütün bu hikaye bazlı oyunların sadece e, sahnelerini kesip kırpıp yapıştırıp no commentary böyle atıyor YouTube'a. Ben o kanaldan açtım izledim. Bayağı film gibi akıp gitmişti abi yani. Niye sahneyi değiştiriyorlar? Niye oynuyorlar yani? Ne bu zorlama ben anlamıyorum.
ya heh.
Woke kültürü yüzünden yemin ediyorum her şeyin içine ediyorlar.
O, Onun da sebebi işte şeyde, bu en son Netflix'e çıkan Devil May Cry serisi var ya, mesela onu yapan bayağı hani şey yapıyor. İşte Devil May Cry serisini daha iyileştirebileceğini düşünüp hikayeyi değiştirerek Netflix'e sunuyor bunu. Ya bu adamın daha önceden yaptığı diğer işler de aynısı. İşte genellikle yönetmenler şey yapıyor, bir diziyi oyun yaparken ya da bir oyunu dizi film yaparken ya ben bunun daha iyisini yaparım deyip orijinal güzel olan bir içeriği daha kötü hale getiriyorlar.
Hı. Ya bak bir yönetmen, hı hı.
E öyle olunca da kitlesi düşüyor. Linç yiyor tamamen seri.
Bir, bir yönetmen gözüyle baktığım zaman ben şunu diyebilirim mesela, kendi yorumumu katacağım diyebilirim. Yönetmenim, ben de yönetmenim. Kendi yorumumu katacağım diyebilirim. Ama var olan bir hikaye üzerinde o hikayeye, o senaryoya, e, bir sonraki sahneye, hikayenin gidişatına etki edecek olan şeyleri değiştirmem.
Veya hazır olan çok güzel bir sahneyi ya ben de ben farklı bir yorum katayım diye kendi yorumumu katmam. Niye öyle bir şey yapayım ki? Zaten hazırda var olan, tutmuş, güzel, sevilen sahneler, sevilen bir hikaye var. O konuda şey ben mesela oyundan diziye veya filme çevrilen furyada benim sevebildiğim tek şey Fallout serisi oldu. Yani çok güzel, yani izlemeni tavsiye ederim.
Abi onu izlemedim ya.
Çok güzel işlemişler Fallout evrenini. Hani izlerken gerçekten oyundaki evrenle dizideki evreni arasında çok bir fark göremiyorsun. Ufak tefek yönetmen dokunuşları, senarist dokunuşları var. Eyvallah var ama çok büyük e, hikayeye etki edebilecek bir fark yok. Adamların elinde hazır bir şey var zaten. Script var. Hazır bir senaryo var. Karakterler hazır. Her şey hazır. Her şey oturmuş. Her şey seviliyor. Fallout dört evrenine uygun. Hani her şey elinde. Üzerine hiçbir şey katmasına gerek yok. Ufak tefek dokunuşlarla sinematik bir hale çevirip daha iyi bir halde önümüze sundu. Ben Fallout serisinden memnun ayrıldım diyeyim yani.
Herkes maalesef böyle yapmıyor. Yani çok bilmiş davranıyorlar direkt. Ben bunu daha iyi yaparım ya diye.
Abi onun en büyük fiyaskosu, en büyük örneğini veriyorum belki az önceki söylediğin cümleye, Mortal Kombat filmleri. Abi ya e, içimde kalan en büyük ukde ya, o kadar güzel şeyler çıkarabilirler ki aralarından sıyrılıp bir tane güzel olan aslında animasyonu var. Snowblind olması lazım yanlış hatırlamıyorsam. Mortal Kombat on birde Kronika'yı yendikten sonra hani e, onun saatini ele geçiriyor ya bizimkiler.
Hmm.
Alternatif bir şekilde eğer bu saati Kano alsaydı evren nasıl olur diye ele alıyor ve animasyon da güzel. Hani yine ucuz, bütçenin az olduğu belli oluyor. Bazı yerlerde kara kalem iz- izleri duruyor yani çizerlerin bıraktığı, ama hem hikaye açısından güzel yapmışlar hem de öyle bokunu çıkarmamışlar. Bütün Mortal Kombat şeyler arasından sıyrılıp hakikaten güzel olabilecek böyle yeni yapmış oldukları bir tek o var diyebilirim. Onun dışında her şey zorlama. Bu mesela yeni Mortal Kombat filmi çıkacak. Trailer'ını gördüm bir, bir, bir buçuk hafta önce. Yani yıl olmuş iki bin yirmi beş, adamlar kaç yıl öncesindeki çektikleri film tekniklerini kullanaraktan tekrar çekmeye çalışıyorlar filmi resmen. Baraka'nın ağzı mesela hani full dişlerden oluşuyor ya yanaklarına kadar. Adam konuşurken dişlerin arkasından ağzının hareket ettiği ve suratındaki plastik olduğu şey belli oluyor. Yani bu, bu kadar bir açık bırakmışlar. Adamlar o kadar umursamıyorlar.
Gerçekten umursamıyorlar. Bak bu arada Fallout dedim ya, şey de geldi aklıma. Fallout dizisinin yapımcı stüdyosu e, Wolfenstein oyununun dizisini çıkartacaklarını duyurdular geçenlerde. Yine Amazon'da yayınlanacak.
Oy.
Hani Fallout gibi kendini ispatlamış bir dizi yapan bir ekip şimdi Wolfenstein gibi kendini ispatlamış bir oyunu diziye çevirecek. Ben hani onu da böyle heyecanla bekliyorum.
Abi Half-Life yapsınlar ya. Yeni jenerasyonu bir etkilesin falan.
Kudrette <laughs> Half-Life'ı ben yeni jenerasyona e, en azından beni takip edenlere, izleyenlere sevdirdim. Mesela çok duyuyorum böyle Half-Life'ı ilk giriyorlar böyle. O tren sahnesi geçiyor ya ilk Half-Life birde.
Hı hı.
O tren sahnesini bekliyorlar böyle. Şimdi İngilizce konuşuyorlar. Burada yine başa dönmüş gibi olacağım. Türkçe dublaj veya Türkçe altyazı konusuna girmiş olacağım.
İngilizce konuşuyorlar. İngilizce dili anlamıyor çocuk. Orada ne olduğunu bilmiyor. Hikayeye kendisini kaptıramıyor. Orada sıkılıyor. Aslında oradaki o tren sekansı sana oyuna hazırlıyor. Seni o sürece hazırlıyor. Seni o oyunun başlangıcına hazırlıyor. Ha diyorsun, ha bu olur, bu olur, ben buyum. Şöyle bir yerde çalışıyorum. Ha Doktor Freeman, okey diyorsun. Devam etmeye başlıyorsun İngilizce biliyorsan. Ama Türkçe bilen birisi, İngilizce bilmeyen birisi dublaj veya altyazı olmadığı zaman sıkıntı çekebiliyor. Şu an mesela MiSide oyunu mesela Türkiye'de ne kadar çok sevildi. Sebebi Türkçe dublaj olması ve çok iyi bir şekilde yapılmış olması.
Bu şeyde ama Valve'ın oyunlarında genel anlamda Türkçe altyazı veya lokalizasyon olmuyordu. Ben olmuyor muydu? Ben öyle bir şey hatırlıyorum. Mesela Team Fortress ikide çok güzel bir şekilde yapıyorlar bunu. Her ne kadar oyun ölü olsa da ya aktif bir şekilde Türkçe çevirisi devam ediyor. Enteresan bir şekilde. Oyuna çok minimalist minicik minicik şeyler ekliyorlar ama Türkçe altyazıyı da eksik bırakmıyorlar. Adamlar her şeyi çeviriyorlar. Hatta oyunu zaten biliyorsundur abi, bu şeylerde silahlarda yaptıkları yerleştirmeler falan benim çok hoşuma gider.
Türkçe ama Hı hı. Evet evet geçenlerde zaten biz de oynadık T F iki gayet eğlenceli. Türkçe olması ayrı eğlenceli. Lokalizasyon da zaten işin tuzu biberi. Ama işte oradaki T F iki Team Fortress, Team Fortress'taki tamamen kendini döndüren bir oyun olduğu için, yani sürekli para kazanan, para kazanmaya aktif olarak devam eden bir oyun olduğu için lokalizasyonu yapabilir. Ama Half-Life bitmiş, bitmiş derken hani yapılmış, seri bir şekilde yapılmış ve bitmiş bir oyun. Devamı çıkıp çıkmayacağı meçhul olan bir oyun. Şimdi oraya geri dönüp resmi bir dil Türkçe getirmezler. Modlar var. Türkçe modlar var ama hani resmi olarak ilk çıktığında, o dönemlerde çıktığında Türkçe gelseydi çok daha büyük kitlelere ulaşabilirdi. Yine büyük kitlelere ulaştı.
Ben bilmediğim diğer dillerin dublajı var mı peki Half-Life'da?
Hı hı, benim bildiğim bir lokalizasyonu yoktu onun. Sadece İngilizce olarak çıkmıştı diye hatırlıyorum.
Yok, İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca. Altyazı yok da seslendirme olarak görünüyor.
Ha,
Arayüz ve seslendirme. Bunların bütün dillerde var. Yani bakayım hatta.
evet evet.
İngilizce, Fransızca, Almanca, İtalyanca, e, Kastilya İspanyolcası.
Seslendirmeler var.
Vay be, adamlar Avrupalılar.
Aynen.
Bunlar resmi seslendirmeler değil mi?
Evet evet.
Evet evet oyunun kendi
İçinde
Vay be.
dublaj seslendirmeleri.
görünen.
Bu oyunda bir Türkçe seslendirme olsa şu anda hiç Half-Life oynamamış birisi bile Türkçe seslendirme olduğu için merak edip girer. Çok oynamış birisi bile merak edip girer yani.
E tabii.
Ben mesela Türkçe dublaj gelse Half-Life'ı tekrardan Türkçe dublaj bir şekilde sıfırdan bitirmek isterim. Onun tadı ayrı olur. Çünkü İngilizce biliyorsan da söyleneni anlama. Ha şunu dedi. Benim karakter şunu yaptı. Biliyorsun zaten e, Doktor hiç konuşmuyor. Şu etraftan şöyle şeyler söylendi falan filan. O algı süresi daha hızlı olur ve oyun daha güzel akar Türkçe olunca.
Tabii ki de. Ee, zaten şöyle bir durum var. Orijinalinin yerini tutmayacaktır belki de. Hani bazı oyuncularda da böyle şeyler geliyor. Hani Türkçe dublaj yapılmış, okey, ama hani İngilizcesi daha güzel veya ne bileyim başka bir dille eşleştirmişler. Mesela MiSide'da bu yaşanıyor genelde. Hani insanlar Japonca oynamayı seviyorlar mesela, örnek veriyorum. Ama şöyle bir durum var. Hiç bilmeyen bir insana göre gösterdiğimizde ve hiç bilmediği bir oyunu tanıttığımızda direkt olarak orijinal bir şekilde Türkçe çıkması oyunun oyuna olan ilgiyi de arttırıyor ki bunu senin de söylediğin gibi abi en büyük şey de MiSide'de gördük yani. Hani Türkler oyunu almaya başladı, destek olmaya başladılar. Yani dublajla oynayanlar oyunun ruhunu tamamen nasıl bir şekilde değiştirdiğine falan odaklandılar. İlk yaptığımız son projeden son yaptığımız projeye kadar sürekli böyle şeyler geliyor insanlardan, bizi takip edenlerden de. Ve açık söyleyeyim, bunun olmasından hoşnutum. Çünkü insanların bence oyunları o kadar para döküldükten sonra kendi dillerinde oynamak en büyük hakları olduğunu düşünüyorum. Özellikle de Türkiye pazarında bakıldığı zaman. MiSide'da bir başlangıç oldu diyebiliriz. Daha önceden de yapıyorduk tabii ki de ama MiSide resmi bir şekilde girdiği için bir şeyler farklılaştığını biz de hissettik yani o durumdan sonra.
Ya şimdi fan yapımı çok fazla proje oluyor. Kimi iyi oluyor, kimi kötü oluyor. Ee, örnek veriyorum G T A Vice City'ye e, girecek olursak, yine çok eskilere girecek olursak G T A Türk City diye bir şey çıkmıştı.
<laughs> Evet.
Evet.
Kurtlar Vadisi modu falan diye bir şey çıkmıştı.
İlk yüzde bildiğimiz G T A.
Evet.
Modern mod falan.
Evet, evet, evet. Orada mesela lokalizasyon yapmaya çalışmışlar ama orijinal senaryodan o kadar kopulmuş ki insanlar hem bununla alay etti hem bizimkiler bu işi yapmasına getirdi. Kendi eziklik psikolojileri işte. Biz bu işi yapamıyoruz. Bizimkiler bu işi yapmasına getirdi. Hem de açıkçası ortaya çıkan iş kötüydü. Ha, güzel çocuk kanalları bırakmasının yanında profesyonel olarak baktığımız zaman kötü bir izlenim oluşturdu bizde.
E abi şimdi sen şimdi lokalizasyonda sen Jack Jack denilen bir karaktere gidip lokalizasyonda Mahmut dersen e bu zaten linçlenecektir.
Gibi.
Ya bir de zaten hani bizim Türk halkında şöyle de bir şey var. Hani her ne kadar işte işte keşke Türkçe olsa, işte biz şöyleyiz, biz böyleyiz, biz milliyetçiyiz, işte bizim adımız duyulsun falan diye bağırıp çağırsalar da işin sonunda herhangi bir yapıma, film, dizi, oyunu fark etmez. Bir dublaj yapıldığı zaman yorumları genellikle abi orijinali gibi olmamış, abi orijinali daha iyi, abi Türkçe hiç olmamış gibi negatif yorumlar yapılıyor. E şimdi oyun pazarına baktığımız zaman da şimdi genellikle yorumlara çok fazla baktıkları için ya insanlar bunu görünce bakıyorlar ki talep yok gibi gözüküyor. E bir de Türk pazarı aşırı derecede pahalı olduğu için oyunu yapan insanlar hani buna Türkçe dublaj getirmek ne kadar mantıklı diye bakıyorlar. Malum oyun fiyatları ortada belli zaten. Ha, ona bakıyorlar ve bunun mantıksız olduğunu düşünüyorlar. Hem kitle yüzünden hem de pazarın aşırı derecede pahalı olması yüzünden. Bir de durum bu kadar pahalılığa gittiği için bizim ülkemizdeki korsan indirimi en yüksek sıralarda ülke sırasındaki.
Rusya'yla yarışıyoruz.
Evet.
Ya bu durum böyle olduğu zaman e, yapımcılar tabii ki de lokalizasyon getirmek istemez Türkiye için. Adam çünkü ekmeğine bakacak burada.
Bir virgül Hı hı.
Tabii canım.
Bir virgül koyup ekstra bir şey eklemek istiyorum. Ee, sadece hani dedin ya crack kullanımı falan diye. Sadece bu yüzden de olduğunu düşünüyorum, düşünmüyorum. Çünkü bazı firmalar varken triple A oyun pazarına baktığımızda bazı firmalar da ba- var ki darphane gibi para basıyorlar ki bu adamların paraya da ihtiyacı yok aslında bir bakıma. En büyük örnek, klasik bir örnek olacak biliyorum ama mesela Rockstar ve G T A altı örneğinden konuşabilirim burada. Hani bu adamların gerçekten biz Türkiye pazarına girsek Türkçe dublaj getirmemiz ne kadar mantıklı veya biz burada ne kadar satış yapabiliriz? Ya tabii ki de illaki buna bakıyorlardır ama tek kıstasın ben bu olduğunu düşünmüyorum. Çünkü crack konusunda mesela Rusya ile yarış- yarıştığımız doğrudur ama baktığımız zaman triple A oyunlara birçok oyunda Rusça seslendirme görebilirken Türkçe seslendirme göremiyoruz. Biraz da aslında bu gerekli yerlere ulaşamama mı diyeyim. Yavaş yavaş bu başladı bu arada. Bazı YouTuber'lar olsun, e, bizim gibi e, bazı stüdyolar olsun bu işlere merak salmaya başladılar. E, bu durumdan çok memnunum açıkçası. E, nereye yazacaklarını, kimlerle muhatap olacaklarını insanlar bilemiyorlardı. Ama artık öyle bir e, zamana geldik ki insanlar kime yazmaları gerektiğini, e, resmi e, mecilerden herhangi bir şekilde cevap gelmediğinde en azından kimin yapabileceği az çok belli konumuna geldi artık.
Evet.
Bu bence müthiş bir ilerleme eskiye göre bakıldığı zaman. En azından şey diyebiliyorsunuz uzaktan bakıp. Ya e, iyi geliştik ya. Hani gerçekten oyunlar artık bir şekilde de olsa Türkçe çıkıyor. Hani e, resmi gelmiyor, fan dublajı yapıyor birileri. İşte resmi geliyor, herkes oyuna çullanıyor. Herkes oyunu oynamaya başlıyor yani Türkçe bir şekilde. Bu yavaş yavaş değişiyor. E, böyle olursa belki G T A altı olmaz ama kısmet G T A yediye diyebilirim yani.
Ya ilerle
<laughs>
Yani sadece bunun tek şeyi e, yani korsan değil diye düşünüyorum ben.
ya zaten sadece korsan değil.
G
Saydığım şeyler de var.
Hı?
Hani bir tık e, çok şey olacakmış gibi ya siyaset <laughs> anlamında söylemiyorum yanlış anlaşılmasın ama zamanında Sony'nin Türkiye'den çekilmesinin sebeplerinden birisi hem politik açıdan şirket politikası açısından bir de yanlış hatırlamıyorsam e, şeylerden ekonomik açılardan dolayı Sony Türkiye'den çekiliyor.
Tabii tabii. Evet. Evet, evet.
evet.
Böyle büyük problemler vardı zamanında. Zaman hani atıyorum Uncharted serisinde mesela Türkçe dublaj vardı. Last of Us birde de vardı.
Last of Us. Aynen.
Yani mesela ama bu zamanlar Sony Türkiye vardı çünkü. E, Dönemimizde Sony Türkiye geri çekildi mesela. Hani bir sürü sebebi var.
Artık öyle bir şey yok.
Evet bir sürü sebebi var bunun.
Hı hı.
Ya o yüzden hani büyük şirketler buna nasıl diyeyim artık hani sıcak bakamıyorlar. Ha, kırılır mı? Kırılır bu denge. O da uzun uğraş istiyor işte.